Ben yüz yirmi iki buçuğumu geri istiyorum. Üstelik de yüz yirmi ikiye kadar belki hani buçuğa izin veriyorum. Elden ayaktan düşmek istemiyorum. Bulun bana bunun yöntemini konusu. Yani aslında hakkımızı arıyoruz. Değil mi? Aslında.
Hakkımızı arıyoruz. Biraz, biraz peki arsızlık değil mi bu?
Hakkımızı arıyoruz. yüz yirmi iki istemek mi?
Hı hı.
Ya nereden baktığına bağlı. Bak şöyle düşün. Mesela bir şirkette en üst düzeye geliyor insanlar, tecrübeli oluyor. Bilim insanları, okullar, okullar, okullar. Hani daha çiple öğrenemiyoruz ya. Aslında yatırım yapılmış ya da ne diyeyim tecrübe, her şekilde e, mahallenin e, teyzesi de olsa, dedesi de olsa tecrübe kaçıyor.
Hı hı.
Halbuki varoluş niye var? Genetik aktarım için aslında.
Hı hı.
Hani canlılığın temelinde bilgiyi aktarmak var ya, işte D N A ile onu aktarıyoruz. Kıymetliliğinden daha fazla faydalanmak olmalı.
Tamam, harika. Buna toplumsal bir argüman, bir kılıf da uydurduğumuza göre devam edebiliriz.
Evet. Uydurdum.
Peki o zaman <laughs>
Uydurmadım. O öyle. Kıym yani insan kıymetli, birikim kıymetli. Onları niye sürekli dönsün yani?
Evet, çok haklısın. Özellikle deneyim konusu, deneyim aktarımı konusu.
Evet.
E, şu gerçekten çok üzücü. Belli bir alanda uzmanlaşmış, çok önemli bir bilgi birikimine erişmiş insanların ölümüyle o bilgilerin, o tecrübenin de ölüyor, mezara gidiyor olması hakikaten insanlığın en büyük kaybı aslında.
Evet.
Keşke bunu genetik aktarımla e, sonraki kuşaklara aktarmanın yolunu da bulabilsek.
Doğru.